Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizlerle bir değişiklik yapıp akşam çekimi yapıyor olacağız. Çünkü bu villamızın aydınlatmalarına son derece önem verilmiş. Işıl ışıl gerçekten o kadar güzel detaylar var ki hızlıca bekletmeden villamızı gezmeye başlamak istiyorum. Detayları videom içerisinde anlatıyor olacağım. Buyurun. Villamızın içerisine geçerken hemen solumda görmüş olduğunuz otuz metrekarelik çok güzel bir havuzumuz var. Devamında hemen arkamda gördüğünüz barbekü alanı da unutulmamış. Villamızın cephe itibariyle köşe konumda olması da son derece ferah olduğu gibi girişinden ayrı ikinci bir girişle birlikte e, garaj alanının olduğunu da hemen gösterelim. Evet efendim, villamızın içerisine girmeden önce biraz genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisindeki villamız havuzlu, solar sistemli ve akıllı bir villa. Solar sistem nedir diye soracak olursanız bu villamızın güneş enerjisinden elektrik üretebilme özelliğine sahip bir altyapısı hazır. Akıllı ev sistemlerine dair tüm sistemimiz hazır olmakla birlikte telefonunuza kuracağınız sistem sayesinde de dünyanın her bir tarafından telefonunuzla tüm akıllı sistemlerine ait yönlendirmeleri yapabiliyorsunuz. Örneğin hemen giriş kapımızdan bahsedecek olursam anahtarsız parmak izi ve şifreyle de villamıza giriş yapabilirsiniz. Evet, kapımızın özelliğinden bahsettikten hemen sonra villamızın içerisine doğru girecek olursak hemen görmüş olduğunuz gibi solumda güzel bir vestiyer alanı düşünülmüş ve zeminlerinde laminant görünümlü granit seramikler bizi karşılıyor. Dilerseniz hemen sağımdaki salonumuzda devam edelim. Salonumuz yaklaşık olarak kırk metrekare kadar ve zemin döşemelerine baktığımızda yine girişimizdeki gibi laminant görünümlü granit seramikler tercih edildiğini görüyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi spot ışıklarına son derece önem verilmiş. Gerek duvarlarda kullanılan tasarımlar gerekse de T V ünitemiz için düşünülen tasarım dolaplarımızla son derece göz kamaştırıcı bir salon olmuş gerçekten. Hemen solumda da görecek olduğunuz gibi havuzumuza giriş çıkış yapabileceğiniz sürgülü kapılarımızı da gösterelim ve mutfağımıza devam edelim isterseniz. Mutfağımız salonumuzla birlikte konumlandırılmış ama siz de dilerseniz burayı ayırabilme özelliğine de sahip. Mutfağımıza geçmeden hemen önce Tüm prizlerimizde dokunmatik priz tercih edildiğinde gösterdikten hemen sonra on sekiz metrekarelik mutfak alanımıza giriş yapalım. Mutfak dolaplarımıza baktığımızda country tarzı tercih edildiğini görüyorum ve beyaz mutfak dolaplarımıza siyah tonlarda kullanılan çimstone tezgahında son derece uyumlu olduğunu görüyorum. Yine bayanların mutfakta fazlalıklarını kapatacak sayıda bolca dolaplar olduğunu görüyorum. Ankastre takımlarımızın yerlerinin hazırlandığını görüyoruz. Havuza giriş çıkış yapabileceğiniz kapımızı da gösterelim ve hemen ardından mutfak duvarımız için duvar yerine cam tercih edilmiş olması da son derece mutfağımıza ferahlık kattığını da söyleyelim. Dilerseniz şimdi de yukarıdaki odalarımızı gezelim ama çıkmadan hemen önce belirtmek istiyorum ki son derece geniş bir alan ve merdiven basamaklarımız da son derece geniş tutulmuş ve renk uyumları da yine uyumlu olduğunu görüyoruz. Evet efendim, şimdi üst kattayım. Burada üç yatak odamız var. Biri ebeveyn olmak üzere. Dilerseniz hemen arkamdaki ilk odayla başlayalım. Bu odamız yirmi metrekarelik ve yine zemin döşemelerinde söylemiş olduğum gibi granit seramikler tercih edilmiş. Aydınlatmalarımıza son derece önem verildiği gibi yola bakan duvarında cam olarak düşünülmesi son derece odamıza ferahlık sağlamış. Hemen hızlıca ikinci odamıza geçiyorum. Bu odamızda yirmi metrekarelik, aydınlatmalarına yine son derece önem verilmiş. Bir özelliğinden daha bahsedecek olursam bu odamızın havuzu gören bir balkonu var. İkinci odamıza da baktıktan sonra ortak alandaki hemen banyo lavabomuzu inceleyecek olursak, efendim burada da kullanılan granit seramikler ve Hilton lavabolar, duş alanında kullanılan seramikler ve çamaşır makinesi için düşünülmüş tasarım mobilyalarıyla gerçekten tamamı her şeyiyle bir uyum içinde. Evet efendim, banyomuzu da inceledik. Şimdi de dilerseniz ebeveyn yatak odamızı inceleyelim. Bu odamız yirmi beş metrekare. Yine görmüş olduğunuz gibi zeminlerinde granit seramik tercih edilmiş. Yine aydınlatmalarına son derece önem verildiği gibi bu odamızın da havuza bakan güzel geniş bir balkonu bulunmakta. Prizlerimiz de yine aynı şekilde dokunmatik olarak tercih edildiği gibi ebeveyn odası demiştim. Hemen hızlıca buranın da banyosuna göz atalım.
Evet efendim, bugün sizlerle birlikte bir değişiklik yapıp akşam çekimindeydik. Köşe başında üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde havuzlu, tam bağımsız üç artı bir akıllı bir villa gezdik. Solar sisteminden bahsetmiştim. Videom içerisinde eksiklerim olabilir veya kafanıza takılmış yerler olabilir. Bunlar için yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı veya bu villa tam bana göre diyorsanız lütfen altta bırakmış olduğum iletişim adreslerinden bizlere ulaşınız. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalınız.